Tünelin girişinde bir arbede yaşanıyor. Hemen sıcağı sıcağına gördüğüm kadarıyla aktarmaya çalışayım. Güvenlik güçleri olayların büyümesini engelliyor. Sanıyorum Batuhan ellerini sıktı hakem üçlüsünün. Galatasaraylılara da bir tepki var galiba. Yani hakeme Hamza Hoca'yı gördüm. Yani Hamza Hoca gibi bir ismin de olaya dahil olması enteresan. Az sonra gelişmeleri orada takip eden canlı yayın ekibimizden de alacağız. Ama şu anda sıkıntılı anlar var. Hamza Hamzaoğlu evet. Güçlükle teskin ediliyor. Sanıyorum temsilci olabilir elindeki telsizli ya da güvenlik güçlerinde yetkili bir isim olabilir.
Yalnız orada bayağı olaylar oluyor ve
Evet, bayağı bir şey oluyor orada. Batuhan Karadeniz son olarak dikkatimi cezbetti. Zaten cüssesiyle çok rahat seçiliyor Batuhan. Sahalarımızda görmek istemediğimiz olaylar diye klişe bir tabir var. Batuhan ayırmak için orada diye hemen kulağımdan uyarıyorlar. Yani Batuhan orada olaylara müdahil olmuyor. Ayırmak için orada.